Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir konumuz var. Türkiye'nin ucuz yumurtasıyla, yani klasik hepimizin yediği anne yumurtamızla bir de Türkiye'nin dünyanın en pahalı yumurtasını bugün şöyle bir tüpümüzü aldık. Böyle biraz ormanvari içiniz açılsın diye uğraşıyoruz. Gittik tenceremizi de aldık. İşte tava falan, pardon. Mutfakla aramız iyi değil zaten. Böyle bir inceleme yapacağız. En pahalı yumurtayla ucuz yumurtayı kıyaslayacağız. Bunların protein değerlerinden sizlere bahsedeceğiz. Artık her sabah hocam yine mi 5-6 yumurta yiyeceğim dediğiniz anne yumurtamız, ama tabii sizlere bununla zaman kaybettirmemek adına şöyle bir soyalım. Eller tabii büyük olduğu için yumurta full kaplanıyor. O da ayrı konu. Oh mis. Oğlum 6 gram protein var. Yükleyeceksiniz. Tabii buna tek atmak bir sporcunun işidir. Su var mı biraz? Şimdi bunun fiyatı şu an 3 TL. Biz videoyu atana kadar 4 de olabilir. Neyse geçelim o kısmı şimdi. Burada arkadaşlar şimdi sırada yaklaşık bir tanesi 30 değerinde olan kaz yumurtamız geliyor. Hop aldık. Şimdi bunun paketi de kırılmasın diye mi? Hayatımda hiç kaz yumurtası yemedim. Şunu bir buradan. Büyüklüğünü merak ediyorum. Bunun arkadaşlar protein değeri ortalama 14 gram civarı bir yumurtada. Ve bir tanesi 30 TL. Yani bizim normal her sabah yediğimiz klasik yumurta tavuk diyorum, yumurtayla 10 katı fiyat farkı var. Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Bu ne?
Yanlış yollamışlar.
Kaz yumurtası değil ki bu.
Aynen 4 tane gelmesi lazım.
Ha. Gitti video. <laughs> Abi 4 tane yumurta gelecekti. Kaz yumurtası. Tanesi 30 lira oluyor arkadaşlar. 120 civarı. Ben de diyorum bu koku niye lan paramparça oldu? Allah Allah. Dolandırıldık da neyse arkadaşlar. Neyse önemli olan sizin için deve kuşu yumurtası olduğu için, pahalı olan yumurta olduğu için bunu da bir şöyle. <laughs> Neyse bu çok kötü. Bunu hemen imha edelim abi. Bunu bir poşete falan koyalım. Çünkü bu bozuk kediler, hayvanlar falan, yalarmalar, zehirlenir hayvanlar. Bunun hepsini saralım iyice, atalım konteynere. Şimdi o zaman heyecanlar doruktaysa şu an göreceğiniz yumurtayı ben hiç bakmadım içine. İlk defa sizle, bu ağırmış lan. Körlü yaparsın ha. <laughs> Bunun fiyatı arkadaşlar tam tamına bu deve kuşu yumurtası 700 TL civarı. Bir nevi bu video 3 vs 3 TL vs 700 TL oldu. Şimdi bir bunu açmamız gerekirse açıyor muyuz? İlk defa bakıyorum ilk defa. Vay anasını. Oğlum bu ne lan? Kocaman ha. Aa, güzel de kokuyor. Bu ne lan? Oğlum elim kadar yumurta buldum lan hayatımda ilk defa. Baksanıza şuna. Hop yakala. <laughs> O bir şeyden içinden bayağı şey geliyor. Şey olmasın, bir şey olmuş. Oğlum bu ne?
Deve kuşu var içinde.
50 tane yumurta var hocam içinde.
Oğlum deve kuşu, oğlum deve kafa falan atıyor lan yumurta içeride bir şey. Oğlum bayağı güçlü. Bu 700 TL. Yani bir şöyle söyleyeyim. Biriyle kavga etseniz kafasına geçirseniz <laughs> kafasını yararsınız. Ana, oğlum kafayı yarar ha.
Bir de bir ocağı.
Vay be, 700 liralık yumurtayı da hayatımızda, yani şu yumurtayı ölmeden önce bir gördüm ya, çok değişik hissettim şu an kendimi. Yandı. Evet, tüpümüzü yaktık. Şimdi mesele yumurtayı yavaşça zarar vermeden kırmakta. Bunu elle kafamla kıramayacağıma göre içinden katı şeyler var geliyor ya böyle. Bu ne lan? Böyle tırsmıyor değil mi yani? Sakin ol oğlum, geri geri bas. İçinden çıkacak şey seni yiyebilir. Oha lan, çekiçe direniyor lan. Şey böyle öyle bir kabuk katmanı var ki. Allah Allah. <laughs> Bir şey olmaz, geçer bunlar da. Rejinin üstüne geldi.
Hop.
Koku bakıyorum. Tavuk yumurtasıyla aynı kokuda. Çok yoğun bir sarı var gibi ama kabuk girdiği için o dökülecek biraz tavaya. Ben var hayatta içemem. Bunu.
Nasıl ya?
İçmeyeyim ya.
Hocam hiç.
30 yumurta içine sokmuşlar. Mevzu o. Tabii mesela ben bunu pişirecek miyim sizce? Abi yemiyor ya. İçeyim mi? Oğlum deve kuşu falan gelmesin ağzıma.
Yok canım, sarı hep o. Çatal da bak.
Çatalla. Bu ne lan böyle? Kafası mı bu? Oğlum bir şeyler var lan içinde bunun. Baksana bu ne? Kanatları falan var. Oğlum kanatları falan var. Dökelim ya, bu çok yoğun. Şimdi gençler dökümümüzü yapalım. Oy maşallah. Oy maşallah. Böyle kalsın. Şimdi sevgili arkadaşlar, deve kuşu yumurtamız gördüğünüz gibi canavarımsı bir şey. Tabii içmeye pek cesaret edemedim. Biraz cesaret toplayamadık. Ortalama bunun çok ilginç 200 gram protein değeri var. Yani bir tane yumurtadan 200 gram protein çıkıyor. Bazı kişilerin 2-3 günlük protein ihtiyacı diyebiliriz. Mesela bu 200 gramı almak için bizim Nüklement Whey proteinden 9 ölçek <laughs> içiyorsunuz yani. Yani 200 gramı bu yumurta 700 TL'ye şey yapıyor. Aranızda Mr. Olympia'ya falan hazırlanan varsa bakabilir neyin ne olduğuna. Şimdi ufaktan kaynamaya başladı. Bakalım iyice bir şöyle bir haşlansın. Bir pişirelim de iyice bir. Sarısı çok yoğun. 2000 kalori biliyor musunuz? Mesela arkadan mesela kedi şu an bir hareketlendi. Dilimiyle oynuyor. Oğlum senin gibi 300 tanesini doyurur ha bu, söyleyeyim. Valla değişik bir hayatta yaşıyoruz. Yumurtanın elimden hatta kafam kadar olduğunu da ilk defa gördüm. Gerçi deve kuşları hayvan gibi bir şey oluyor. Kocaman bir şey oluyor yani. Ben bir şey diyeyim bakın şimdi. Bunun raf ömrü 20 günmüş, tamam mı? Bu yumurtayı planlama falan kamera arkasındaki arkadaş sağ olsun 30 gündür ben onunla içemedim. Tırsıyorum yani. Hani artık mideden gider miyiz falan. Ben de kardeşim siz bunu tek ben yiyeceğimi sanmayın. Siz de deneyeceksiniz yani. Burada bir şey olacaksa herkese <laughs> olacak. Kaçış yok. Bakın biraz omlete böyle sanki sucuklu mucuklu omlete döndü.
Çok iyi kokuyor şu an. Yani hani yumurtayı sade koyup peynirli omlet gibi bir koku gelmeye başladı. Yaklaşık bir 7-8 dakika oldu şu anda ama çok fazla büyük olduğu için içeriği yüksek yapmamız lazım. Normalde 3-4 dakikada bitiriyoruz işi normal yumurtada. Hatta şöyle bir gösterelim, buyurun. Daha var, az kaldı. Neyse ben bunu kedilere vereceğim. Kas yaptıracağım hepsini. Pofuduk aldı. Çok bir zamanı kalmadı bunun, söyleyeyim. Hazır gibi neredeyse. Başımıza bir şey gelirse yakınlarda hastane falan ayarlarsınız. Kapatalım altını. Geliyor gençler. Bak bana öyle bakma oradan. Böyle bakıyor bak. <laughs> Dişini ısırdım galiba. <laughs> Sert bir şey geldi de. Yani şöyle söyleyeyim. Hala tam olmamış. Yumuşak bayağı. Bir tık daha iyi olabilirdi. Ama bir fark yok. Yani tek farkı şunun şu kadarı. Ya bunun şu kadarı 30-40 yumurta yemiş oluyorsunuz. Öyle bir fark var. Kamera al bakayım. Bana bir şey olmadı, ölmezsin.
Baya güzel.
Ekmek sayesinde.
Ekmek de çok.
Bir dakika. <laughs> Devam ediyorum. Arkadaşlar bugün sizlere, bu arada bu ziyan olmayacak, merak etmeyin. Bunu ben bir kaba alıp yiyeceğim zaten veya işte hayvanlara biraz veririm. Merak edenlere dağıtırım. Her türlü halledeceğiz. Baya baya var gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde. Sadece bir tadım testi yaptım sizlere. Hani nasıl olacağı ile ilgili. Dediğim gibi 200 gram protein var. Bugün böyle bir farklı bir konu çekelim dedik. Bizim her gün sabah yediğimiz tavuk yumurtasıyla bir de hayatımızda benim ilk defa gördüğüm, birçok kişinin görmediği 700 liralık yumurtanın bir farkını göstermek istedim. Daha farklı ama güzel bir tadı var. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. 700 lira diye yumurta mı olur lan oha diyen arkadaşlarınıza da gönderirsiniz. Bir de like atarsınız. Sizin için hayatımı riske <laughs> atmaya başladım artık videolarda. Öpüyorum sizleri, seviyorum arkadaşlar. Eksik olmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi antrenmanlar.